Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ölçütüne göre değerlendirmedeyiz arkadaşlar. Ölçütüne göre değerlendirme iki başlık altında ele alıyoruz. Bunlar neler? Bunlardan biri mutlak değerlendirme, diğeri ne arkadaşlar? Bağıl değerlendirmedir. Şimdi hadi bakalım oraya gelelim. Evet arkadaşlarım, ölçütüne göre değerlendirmelerde mutlak değerlendirme birincisi bu. Mutlak değerlendirme diğer adı arkadaşlar nedir? Ölçüt dayanaklı değerlendirmedir. Bağıl değerlendirmenin diğer adıysa ikincisi norm dayanaklı değerlendirmedir. Aslında siz bunları çok iyi biliyorsunuz. Neden? Şimdi hani çan sistemi diyorsunuz ya, üniversitede çan sistemi dediğiniz şey. Bu aslında bir nevi bağıl değerlendirmedir. Hani çanda grup başarısı önemli biliyorsunuz. Ama lisede yıllarca ortaokullarda öğretmenlerimiz işte 45 alan, 50 alan geçer diyordu ya. İşte bu nedir hocam? Bu mutlak değerlendirmedir. Şimdi mutlak değerlendirme ile alakalı olarak şunu söyleyebiliriz. Ölçüt önceden belirlenmiştir. Kesin ve net çizgilerle nedir arkadaşlarım? Bellidir. Yani ölçüt önceden bellidir. Yani öğretmen der ki 50 alan geçer kardeşim der. Ve gerçekten de 50 alan geçer. 50 alamayan kalır. Ya da 50 alan başarılı olur. Yani 50 ve üzeri alan başarılı olur. 50 ve altı alanda ne olur arkadaşlar? Başarısız olur. İşte böyle bir durum arkadaşlar. Şimdi mutlak değerlendirmede önceden ölçüt belli, kesin, net çizgilerle belirleniyor. Ve burada grubun başarısı, grubun performansı önemli değildir. Yani bir arkadaşımın başarısı benim başarımı ne yapmaz? Etkilemez. Onun iyi alması, onun kötü puan alması benim daha iyi puan almama ya da daha düşük puan almama ne yapmaz? Etki sağlamaz. Yani burada her koyun kendi bacağından asılır. Biz buna ne diyoruz? Mutlak değerlendirme diyoruz. Diğer adı ne? Ölçüt dayanaklı değerlendirmedir. Şimdi değerli arkadaşlarım, evet 50 puan ve üzeri almak. Bakın nedir? Ölçüt önceden kesin net çizgilerle belirlenmiştir. 50 puan ve üzeri alan ne yapar? Başarılı olur. İşte bu mutlak değerlendirmedir. Aslında burada mutlak ölçüt ve mutlak değerlendirmeyi ÖSYM arkadaşlarım ayırmaz. Yani ya mutlak ölçüt sorar ya da mutlak değerlendirmeyi sorar.
50 puan alan geçecektir derse bak burada bir ölçüt var. Mutlak ölçüttür. Ama 50 puan alan geçti ya da 50 puan aldığı için başarılı oldu derse burada bir değerlendirme var. Ama nasıl bir değerlendirme var? Mutlak değerlendirme olacak. O bizim için soru olarak gelmez ama. Yani ya mutlak ölçüt der ya bağıl ölçüt sorar ya da mutlak değerlendirme ve bağıl değerlendirme diye sorabilir. Şimdi arkadaşlarım, öğrencilerin öğrenme eksiğini belirlemek mutlak değerlendirmedir bak. Kesinlikle ne değildir? Bağıl değerlendirme değildir. Şimdi ben ne yapacağım? Ben programın hedeflerine göre bir değerlendirme yapacağım. Diyelim ki benim programımın arkadaşlar 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hedefi var. Ve bu 8 hedeften arkadaşlarım diyelim ki 1, 2, 3, 4 hedefe ulaştım. Diğer 4 hedefe ise ulaşamadım. Bak bu ne? Öğrenme eksikliğidir. İşte bu mutlak değerlendirmedir. Bu öğrenme eksikliği dediğiniz şey sizin grup başarınıza, grup performansınıza göre ne yapmaz? Değişmez. O yüzden öğrenme eksikliği derse söyleyeceğimiz şey ne arkadaşlarım? Mutlak değerlendirmedir. Sadece öğrenme eksikliği demez. Aynı zamanda öğrencilerde var olan öğrenme güçlüğü de diyebilir. Eğer böyle derse arkadaşlar ne diyoruz? Yine mutlak değerlendirme diyoruz. Yani öğrencilerde var olan öğrenme eksikliği ya da öğrenme güçlüğü. İşte bu dört tane şey nedir? Öğrenme eksikliği veya nedir? Öğrenme güçlüğüdür. Yani biz burada ne yaptık arkadaşlarım? Programın hedeflerine göre bir değerlendirme yaptık. Yani mevcut programın 100 hedefi varsa bu 100 hedefinden 50'sine ulaştıysanız burada ne söz konusu arkadaşlarım? Bir mutlak değerlendirme söz konusudur arkadaşlar. Tamam mı? Bu bizim için önemlidir. Şimdi ve nedir? Mesela öğretmen dedi ki kitaptan sorumlusunuz bakın. Bu bir ne? Mutlak değerlendirmedir. Yani kitaptan, yani öğretim programının hedeflerinin yansıdığı, içeriğin yansıdığı, konuların olduğu yer. Buradan sorumlu olmanız mutlak değerlendirmedir. Bakın arkadaşlarım, hani dünya imtihan dünyası dersek, işte Kur'an-ı Kerim'den sorumlu olmanız da bir mutlak değerlendirmedir. Siz oradaki ayetlerle mesulsünüz. Burada da aynı şekilde söz konusudur. Yani siz kitaptaki konulardan, ünitelerden sorumlusunuz ve grubun başarısı, grubun performansı sizi ne yapmıyor? İlgilendirmiyor. Tamam. Yani benim hedefim ne? Benim amacım öğrencilerde var olan kavram yanılgıları ne yapmak arkadaşlarım? Tespit etmektir. İşte bakın ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer soruda derse ki arkadaşlar Öğrencilere tam öğrenmenin sonunda izleme testi yapılacaktır derse, arkadaşlar bir yerde izleme testi varsa orada mutlak değerlendirme vardır. Çünkü neden? Program geliştirmede de var bu. Öğretim yöntem tekniklerinde de var bu. Her konunun, her ünitenin sonunda bir izleme testi yapılır. İzleme testinin amacı nedir? Öğrencilerde var olan öğrenme eksikliği, öğrenme güçlüğü ve kavram yanılgısını ne yapmak arkadaşlarım? Tespit etmektir. O yüzden unutmayın, izleme testi derse hiç düşünmeden diğer adı izleme testi nedir? Biçimlendirmeye dayalı. İlerleyen haftalar biçimlendirme ya da geliştirmeye dayalı değerlendirme. Yani bir nevi formatif değerlendirmeler diğer adıyla. Bunlar nedir arkadaşlar? Mutlak değerlendirmelerdir. Çünkü yüzde kaç hedefe ulaştınız? Yani 100 hedefin 60'ını 70'ini gerçekleştirdiniz. Diyelim ki 20'sini gerçekleştiremediniz. Bu bir öğrenme eksikliğidir. Bu mutlak değerlendirme olmuş oluyor arkadaşlar. Mesela 70 kilogram ve üstü alınacak derse ölçüt kesin net çizgilerle belirlenmiştir. Bakın bu ne arkadaşlarım? Mutlak değerlendirmedir. Öyle değil mi? 70 kilogramı geçen herkes güreş takımına alınacak diyelim ki. Veya askere gitme yaşı. Bakın bugün Türkiye'de askere gitme yaşı 20 yaştır. 20 yaşın üzerinde olan herkes askere kabul edilir. Ve bu bir mutlak değerlendirmedir arkadaşlar. 20 yaşın altındaysanız da alınmazsınız. Yani grubun başarısı, grubun sırası ne değildir? Önemli değildir. Tamam mı? Mesela oy verme yaşı da böyle. Türkiye'de 18 yaş ve üzerinde olanlar oy kullanabilecekler. Bakın burada 18 yaşını geçen herkes oy kullanabiliyor. O yüzden bu ne arkadaşlarım? Mutlak ölçüt olabilir. Peki arkadaşlarım, mutlak değerlendirmeden bahsettik. Tekrar geri döneceğim. Gelelim bağıl değerlendirmeye. Bağıl değerlendirmenin diğer adı nedir arkadaşlarım? Norm dayanaklı değerlendirmedir. Şimdi bakın, bağıl değerlendirmede aslında ölçüt önceden belirlenmemiştir. Ölçüt grup başarısına bağlıdır. Yani grubun başarısı burada nedir arkadaşlarım? Önemlidir. Grup başarısına göre bir alım yapıyoruz. Ona göre başarı belirliyoruz. Mesela aritmetik ortalama önemlidir. Aritmetik ortalamanın üzerinde puan alanlar başarılı kabul edilecektir. Bak bu ne arkadaşlarım? Bir bağıl ölçütün kullanıldığı bir bağıl değerlendirmedir. Şimdi aritmetik ortalama neye göre belirlenir? Grubun başarısına, grubun performansına göre ne yapılmaktadır arkadaşlarım?
Belirlenmektedir. O zaman aritmetik ortalamanın üzerinde puan almak hepsi arkadaşlar neye girer? Bağıl değerlendirmeye girer. Aritmetik ortalamanın ne olacağı belli değil bakın. Bazen 60 olur, bazen 70 olur, bazen 75 olur. Onun üzerindeyseniz ancak başarılı olabilirsiniz. O yüzden ne oluyor? Bağ değerlendirme oluyor. Bakın ilk 5'e girmek. Bakın unutmayın, ilk 5'e girmek grubun başarısına, grubun performansına bağlıdır. Unutmayın, her türlü sıralama. Mesela ilk 10'a girenler, ilk 20'ye girenler, ilk 100'e girenler, en başarılı 5 kişi, en uzun 7 kişi, en kısa 5 kişi, en ağır 3 kişi. Bu şekilde bir sıralama varsa burada ne vardır? Bağıl değerlendirme vardır arkadaşlar. Mesela en güzel 3 kişi bakın. Güzeller içinden bir güzel seçtim. Bak bunu arkadaşlar bir bağıl değerlendirmedir. En güzeli, daha da güzeli var. Değil mi? Dolayısıyla bir bağıl değerlendirme söz konusu arkadaşlarım. Aritmetik ortalamanın 3 puan üzeri almak. Bu da bağıl değerlendirme. Çünkü neden? Ortalama grubun başarısına göre belirleniyor. Ve bunun 3 puan üzeri alanları ne yapıyoruz? Başarılı ilan ediyoruz. Bunu arkadaşlarım bağıl ölçütünün kullanıldığı bir bağıl değerlendirme. Şimdi bakın Z puanı derse yine bağıl değerlendirme diyorsunuz. Neden? Çünkü Z puanını ileride göreceğiz. Z puanı grubun aritmetik ortalamasına göre belirlenmektedir. Ve Z puanı öğrenci puanı eksi aritmetik ortalama bölü nedir arkadaşlarım? Standart sapmadır. Ben bunun formülünü anlatacağım size. Ama sonuçta Z puanı demek derse buna ne diyorsunuz? Bağıl değerlendirme diyorsunuz. Yine T puanı da diyebilir. Z ve T puanı. Çünkü T puanı da 10Z artı 50'dir. Bak 10Z artı 50. Ama önemli değil. Sonuçta Z ortalamaya göre belirlendiği için, T de ortalamadan yararlandığın için Z ve T puanı ne oluyor arkadaşlarım? Bağ değerlendirme oluyor. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Mod arkadaşlarım. Mod da bir bağ değerlendirmedir. Neden? Çünkü mod ne demek? En fazla tekrar eden değer sayısı demektir. Yani en fazla n diyor bak. Bu ne? Bağ değerlendirmedir. Mesela sınıfta 10 kız var, 5 erkek var. Sınıfın modu ne? Kız. En fazla n varsa mod bu ne? Bağ değerlendirme. Ortanca yani medyan. Ortanca varsa orada bir sıralama vardır. Büyükten küçüğe doğru sıralanmıştır. Bu ne arkadaşlarım? Yine bağıl değerlendirmedir.
Unutmadan bir şey daha söyleyeyim. Eğer size yetenek derse yetenek bağıl değerlendirmedir. Unutmayın bunu ÖSYM sordu. Yetenek ne yapıyor arkadaşlarım? Gruba göre değişir. Yani bu grupta yetenekliyken diğer grupta yetenekli olamayabilirsin. O zaman yetenek neymiş arkadaşlarım? Bağ değerlendirmeymiş, unutmayacaksın. Şimdi arkadaşlarım şu tahtayı, şu ekranı bir sileyim. Size şöyle bir şeyden bahsedeyim. Arkadaşlarım size eğer derse bakın. Size eğer derse bak. Sınıfın bak, sınıfın ya da arkadaşlarım öğrencilerin bak, öğrencilerin, tamam mı arkadaşlar? Ya da grubun, tamam mı? Ya da adayların, evet. Sınıfın, öğrencilerin, grubun ya da adayların. Evet, yüzde bilmem kaç mesela %10'u derse bunu arkadaşlarım bağıl değerlendirmedir. Çünkü neden? Grubun başarısına ve grubun performansına göre ne yapılıyor? Belirleniyor. Ama öyle değil de bak. Şöyle derse arkadaşlar bakın. Hedeflerin ya da hedef ve davranışların ya da kazanımların bak. Kazanımların ya da öğretim programının bak. Öğretim programının, tamam mı? Ya da konuların ya da ünitelerin, neyse artık. Evet. Hedeflerin, kazanımların, öğretim programlarının ya da konuların ya da ünitelerin %50'si derse burada grubun başarısı söz konusu değildir. Burada ne vardır? Kitaba göre, kazanıma göre, hedefe göre değerlendirdiğiniz için ne olacak arkadaşlar? Mutlak değerlendirme olmuş olacak arkadaşlar. Tamam mı? Evet. İşte bakın arkadaşlar, burada sizin için önemli bir nüans noktası daha var. Gelin ona bakalım. Arkadaşlar bakın, mutlak değerlendirme hayatilik gerektiren sınavlarda kullanılması gerekiyor. Hayatilik gerektiren sınavlarda bağıl değerlendirme kullanamazsınız. Örneğin ehliyet sınavları gibi. Ehliyet sınavlarında eğer bağıl değerlendirme kullanırsanız o zaman ne olur? Ortalamanın üzerinde olanlar ehliyet alma durumunda olur. Biz de bunu ne yapmıyoruz? İstemiyoruz. Neden? Çünkü bizim isteğimiz şudur. Önemli olan ehliyet alabilecek kritere sahip olmak, ehliyet alabilecek duruma sahip olabilmektir. O yüzden ehliyet sınavları hayatilik gerektirdiği için, can güvenliği önemli olduğu için O ehliyet sınavında kimse kriterlere uymuyorsa hiçbirine ne yapılmaz? Ehliyet verilmez. Sıralama olmaz ehliyet sınavlarında. Evet, tıp eğitimi. Bakın tıp fakültesini kazanırken değil bak. O çünkü sıralamayla kazanılıyor. Ancak tıp eğitimi okurken üniversitede, vize ve finallerde bizim hayatilik gerektiren bir sınav olduğu için mutlak ölçüt kullanmalıyız. Neden? O zaman ne olur? O zaman çalışmayan bir grup olursa o grup ortalamanın üzerinde puan alarak ne olmuş olur? Tıp fakültesini bitirmiş olur. Ve böylece istenmeyen durumlarla karşılaşırız. Can güvenliği problemi var çünkü. Ama bir baraj puanı belirlersek, o baraj puanının üstünde alanlar başarılı olursa daha iyi olur. O kriterleri gerçekleştiren tıp mezunu olur. O yüzden tıp eğitimleri de ne olmalı? Ama tıp sınavı şey değil ama bak dikkat et. Üniversite sınavı değil, ayrı. TUS sınavı değil. Onlar kontenjanlar çünkü. Onu kastetmiyoruz. 6 yıllık tıp eğitimi kastediyoruz. Yabancı dil muafiyet sınavları bu da önemli. Bunu da sormuştu. Bunlar da mutlak değerlendirme gerektiriyor. Yani bunlarda da öyle. Yani sen şimdi yabancı dil muafiyet sınavını sen tutup da eğer arkadaşlarım ne yaparsan, bağıl değerlendirme yaparsan olmaz. Neden olmaz? Çünkü ne olmuş olur? Bu sefer de ortalamanın üzerinde olan muaf olmuş olur. Örnek 30 ortalamayla muaf oldu. Halbuki 30 puan almak yabancı dilden muaf olmayı gerektirmez. Yani belli bir barajımız olacak. 55, 60, 70 gibi. Dolayısıyla hiç İngilizce, Almanca, Fransızca bilmeyen biri bile muaf olur ki hiçbir durumda karşılaşmak istemeyiz. O yüzden bu özellikle yabancı dil muafiyet sınavları, hayatilik gerektiren sınavlar mutlaka mutlak değerlendirme olmalıdır. Şimdi bağıl değerlendirmede ise başvuran çok, alınan azsa aynı KPSS gibi. Yani bir sınava diyelim ki 1000 tane kişi katılıyor, alınan 10 kişi. Yani kontenjan sınırlı. O zaman ne kullanacağız gençler? Bağıl değerlendirme kullanmamız gerekiyor. Bu bizim için önemli arkadaşlar. Evet. Eğer bir sıralama sınavıysa, bir sıralamaya tabiyseniz o da bağıl değerlendirmeyi gerektiriyor arkadaşlarım. Bunu da unutmamakta fayda var. Şimdi gelin bunları biz ne yapalım? Sorularla pekiştirelim. Bir okulda matematik bilgi ve beceri yarışması için 10 kişi seçilecektir. Tamam, 10 kişi seçilecektir.
Bir seçme sınavı. Normalde arkadaşlar seçme sınavlarıysa bu hani ne olur? Bağıl değerlendirme olabilir. Ama soruyu okuyalım bir. Burada öncelikli olarak bak 70 puan ve üzeri olanlar başvurmuştur. Bakın 70 puan ve üzeri olanların başvurması demek mutlak ölçütün gerektirdiği bir değerlendirmedir. Şu 75 puan ve üzeri diyor. Tamam. Başvuru yapan öğrenci sayısı 60 olması üzerine bak. 10 kişi alacaksın, 60 kişi başvurmuş bak. Öğretmen diğer sayısal derslerden de 90 ve altının katılamayacağına karar vermiştir bak. 90 ve altı katılamaz diyor. Yani yine ölçüt önceden belli 90 puan kesin net çizgiler var. Grubun başarısı önemli değil. Burada ne var arkadaşlar? Yine bir mutlak değerlendirme var. Burada 30 öğrenci yarışmaya katılım hakkı sağlamıştır. Ama biz kaç kişi seçecektik? 10 kişi. Kaç oldu? 30. Burada bir sıkıntı var. Bu uygulamayla ilgili hangisi doğrudur? Doğrudan ölçme yapılması gerekirken dolaylı ölçme yapılmıştır. Bunu size anlatmadık ama eğitimde genellikle dolaylı ölçme kullanılır. Burada bir problem söz konusu değil arkadaşlar. Onu geçelim. Diğer derslerin de ölçüt olarak ele alınması gerekirdi. Yok, alınmayabilir. Yani sonuçta bu bir matematik becerisi ise sayısal dersleri alabilirsiniz. O yüzden geç. Bağıl ölçüt kullanılması gerekirken mutlak ölçüt kullanılmıştır. Doğru mu? Doğru. Neden doğru? Çünkü 10 kişi seçilecek. Başvuran 60, alınan 10. Belki daha fazla da başvuracak. Dolayısıyla siz bir sıralama sınavı yapacaksanız, en 10 kişiyi alacaksanız burada mutlak değil ne kullanmanız gerekiyor? Bağıl ölçüt kullanmanız gerekiyor. O yüzden cevap nedir? Ceyhan seçeneğidir. Bitti. Gelelim D'ye. Kullanılan puanların güveni düşüktür. Yani bunu bilemeyiz. Düşük, yüksek bilmiyoruz. Yani onu anlatmadık da bilemeyiz. Yani subjektif olduğuna dair herhangi bir şey yok. Kapsam geçerli düşük bilemeyiz. Yani hangi konudan kaç soru sorduğunu bilmiyoruz. Ama cevap C. Burada bağıl ölçüt kullanılması gerekiyordu. Şimdi soru. Aşağıdakilerden hangisi bağıl ölçüt kullanılmıştır diyor bak. Tamam mı? Burslu sınavında bak. İlk 10'a girenlere burs verilecektir. Biz ne dedik arkadaşlar? Her türlü sıralama bağıl ölçüttür. Cevap Adana'dır. Yani ilk 10'a giren en yüksek 10 kişi falan derse bu ne? Bağıl. Ama B'ye bakalım. 100 metreyi 10 saniyenin altında koşanlar yarışmaya kabul edilmeyecektir. Bak bu ne arkadaşlar? Bu normal bir mutlak ölçüt arkadaşlar. Yani 100 metre 20 saniye altı diyor. Önceden ölçüt belli. Kesin net çizgiler. 20 saniye altında koşan kimse alınmayabilir. Ama herkes efendim ne yapar? Ondan sonra üzerinde koşar, onları alırsın gibi. 5000 TL ve üzeri geliri olanlar bursa başvuramayacaklar. Bu da mutlak. Ölçüt önceden belli, kesin net çizgiler. Grup başarısı önemli değil. Bakın boyu 187 santim ve üzeri olanlar basketbol seçmelerine katılabileceklerdir. Bak bu da ölçüt önceden bellidir. Bu da ne arkadaşlar? Mutlak ölçüt. Ağırlığı 90 kilogram ve üzeri olanlar sağlıklı beslenme ile ilgili bir seminer alınacaktır. Bak bu da ölçüt önceden bellidir. Mutlak ölçüt olacak. O yüzden cevap ne arkadaşlarım? Adana'dır diyeceğiz. Peki geldik. Aşağıdakilerin hangisi bağlı ölçüt kullanılmıştır diyor. Bakalım. 50 puan alanlar sınıfı geçeceklerdir. Bu mutlak ölçüt. Önceden ölçüt belli. Yapılan puan sıralaması, dikkat et. Bir ne var? Puan sıralaması. İlk 10 öğrenci arasında yer alanlar başarılı sayılacaklardır. İlk 10'da yer alanlar diyor. Yani burada bir ne var? Sıralama var. Sıralama varsa ne var? Mutlak ölçüt var arkadaşlarım. Cevap ne? Pardon, bağlı ölçüt var arkadaşlarım. Cevap ne? Bursa'dır. Bu arada hastayım, herhalde anlaşılıyordur. Hasta olmama rağmen video atmayı tercih ettim. 18 yaşında olanlar oy kullanacaklar. Bu da mutlak. Önceden ölçüt belirlenmiş. 187 santimin üzerinde uzunluğa sahip olanlar basketbol takımına seçilecektir. Bak bu da mutlak. Ölçüt önceden belli. Beden kitle indeksi 25'in üzerinde olanlar şişman kabul edilecekler. Bu da mutlak, kesin netliklerle belirlenmiş. Ve işin açıkçası da burada ne var? Burada ölçüt önceden belli ancak bir de grubun başarısı da önemli değil. O yüzden cevap ne? Bursa'dır. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bağıl bir değerlendirme amacıyla kullanılamaz diyor. Ahmet'in T puanı 70 olarak belirlendi. T puanı neydi? Bağıl değerlendirme. Çünkü neden? Ortalamaya göre belirleniyor. 10 Z artı 50. Z de ortalamaya göre belirleniyor. Ve Ali'nin Z puanı artı 2 olarak tespit edildi. Bakın arkadaşlar, Z puanı derse ne diyorduk? Bağıl değerlendirme. Bu da doğru.
C. Matematik Mehmet aritmetik ortalama üzerinde puan alarak başarılı oldu. Bu da bağıl değerlendirme. Neden? Ortalamanın üzeri diyor çünkü. D. Yusuf sınavdan B aldı. A, B, C. Yani burada bir bağıl yok yani. Mutlak gibi duruyor. Yani en azından sonuçta B aldı, E. Yani sonuçta grubun başarısıyla ilgili herhangi bir şey var mı? Yok. O yüzden cevap Denizli'dir. Aritmetik ortalamanın, Recep ortalamanın 5 puan altında alarak başarısız oldu. Bu da ne arkadaşlarım? Bağıl değerlendirmedir diyeceğiz. Cevap ne? Denizli seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde başka bir soru mutlak bir ölçü söz konusu değildir? Son soru. 18 yaşından büyük olanlar oy kullanacaktır. Bak bu ne? Mutlak ölçüt. Değildir diyor çünkü. 20 yaşından büyük olanlar oy kullanacaklardır. Bu da arkadaşlar mutlak ölçüttür. Ya da askere gidecekler. Değiştirelim soruyu. Beden kitle endeksi 30'un üzerinde olanlar obez kabul edilecektir. Bu da mutlak ölçüt, sonuçta 30'un üzeri diyor. Ama D'ye bak, Z puanı 2 ve üzerinde olanlar başarılı kabul edilecektir. Bu ne? Bağıl ölçüttür. Çünkü Z puan nedir? Bağıldır. Neden? Ortalamaya göre belirleniyor çünkü. 185 santimetrenin üzerinde uzunluğa sahip olanlar uzun boylu olarak kabul edilecektir. Bu ne? Mutlaktır. Ölçüt önceden kesin net çizgilerle belirlenmiştir. Bu arada arkadaşlarım bugünkü dersimiz bu kadar. Lütfen videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Instagram adresi Mustafa Önen, elleri bağlı olan abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Hepimiz ölçme yapacağız. Herkese başarı dileklerimi iletiyorum arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Ölçme yapacağız, yapacağız ve yine yapacağız.